Mila sen bunları nereden buldun anneciğim?
Fare var.
Fare de mi var? Mila sen bunları nereden buldun? Böyle bir sürü jelibon var burada ya.
Anne ben ee,
Kim getirdi bunları? Ses mi geliyor?
bu güzel.
Bundan mı geliyor?
Aha.
Mila bu, bu, bunu kim getirdi peki? Bizim böyle bir oyuncağımız yoktu. Hii, Mila sen bunun burasını yırttın mı anneciğim? Ay bu kime benziyor böyle?
Anne içim hareket ediyor ya.
Kime benziyor bu böyle anneciğim?
Anne var.
Rabbit'e falan mı benziyor?
Anne, anne, anne kulakları hareket etmiyor.
Kulakları mı hareket ediyor? Ay Mila korktum ben ya.
Anne, ay.
Anneciğim kıpırdamasın bu böyle. Canlanmasın yanımızda. Ay Mila canlandı mı yoksa? Mila, Mila canlandı mı anneciğim? Mila tutamıyorum ben bunu anneciğim. Anneciğim ne yapacağız biz bunu ya? Ay dur. Mila ısırdım durdu. Anneciğim niye ısırıyorsun sen bunu? Karton Rabbit'in olmasın gelecek şimdi kapımıza.
Ben bir vampirim. Ben vampirim, bir vampirim, vampirim.
Anneciğim niye atıyorsun? Vampir misin?
Hı hı.
Anneciğim vampir olsan da Cartoon Rabbit gelir bize ondan sonra ham yapar böyle yer bizi anneciğim ya.
Sonra ben de kavga ederim böyle.
Hem jelibonlarını almışsın.
Böyle.
Kavga falan edemezsin anneciğim. Rabbit'le kavga mı edilir?
Ederim ya.
Olmaz öyle.
Anne, anne ses geliyor bir tane.
Aa Mila canavar sesi geliyor. Rabbit geliyor olmasın. Ben gideyim bir şuradan.
Anne, anne bunları kim yaptı ya?
Neyleri kim döktü? Dur bir gideyim bakayım bakalım neyleri dökmüş. Ay burada sepetler dökülmüş. Kim attı bunları yere ya? Aa kafasını kıracağım ya. Kim attı bunları yere?
Eee, Lebi, Lebi taktı.
Allah Allah baksana ya. Aa, bu bizim sepetimiz değil mi Mila? Bunu kim attı yere böyle? Allah Allah ya. Mila sen mi attın yoksa anneciğim gizli gizli? Bak bir de jelibonları dolduruyor içine ya. Mila bir dakika bir dakika. Bu cana, canavar sesi fazlalaşmaya başladı Mila. Ben bir gideyim bir bakayım evin içini bir kontrol edeyim.
Anne, anne gitme sen. Gitme.
Gitmeyeyim mi? Ama git, gideyim bir bakayım anneciğim ya evimize geldiyse.
Sen, sen de benim yanıma gel.
Birlikte mi bakacağız? Dur hadi dur anneciğim yavaş yavaş gizli gizli. Bak bakalım oradan. Anneciğim Rabbit bu tarafa doğru geliyor. Mila ben sana söylemiştim bu Rabbit'in şeyleri diye.
Anne, anne.
Çabuk içeri girin. Çabuk kapıyı kapatmamız lazım anneciğim. Çabuk. Ne yapacağız Mila şimdi Rabbit? Çabuk saklanmamız lazım. Hakan çabuk sen de saklan ya, orada oturup durma bak.
Tamam, tamam, saklan, saklan, saklan.
Aa, babam bir babanı dondurdu galiba. Mila galiba Rabbit babanı dondurdu anneciğim ya, baksana. Bak hiç kıpırdamıyor baban. Allah Allah. Niye böyle oldu şimdi? Mila sen de mi dondun yoksa? Ya Rabbit geldi sizi dondurdu mu? Mila anneciğim robot mu oldun? Ne yapıyorsun anneciğim, kendine gel ya. Dur Mila gizlice bakalım.
Bakmam.
Dur bir dakika. Mila, Mila bu tarafa doğru geliyor. Ay Eyvah, ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu?
Ne oldu?
Ee, Cartoon Rabbit geldi. Cartoon Rabbit.
Karton Rabbit mi geldi? Ne yapacağız?
Mila.
Ben
Ne yapacağız?
Mila bilmiyorum. Ay ben de korktum.
Ben çok korkuyorum ya, ne yapacağız?
ben de korkuyorum.
Ne oldu biliyor musunuz?
Saklanalım mı?
Ha, dur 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 bir dakika bir dakika. Bu kimi aramaya geldi acaba? Mila sen Cartoon Rabbit'i arayıp çağırdın mı yoksa
Kimi aramaya geldi?
Ben
sen?
Sen mi aradın?
bebeğim.
Doğru söyle.
Ben bebeğim.
Ben çok korkuyorum bak.
Ay sen ne yaptın bugün? Aradın anneciğim.
Ama benim arkadaşım yoktu, ben de oynadım.
Hii, arkadaşı yok diye çağırmış Cartoon Rabbit'i.
Ama kardeşim var, kardeşinle oynasaydın ya.
Keşke kardeşinle oynasaydım Mila. Eyvah gidiyor bak bir de ya.
Ne yapacağız ya? Şu an ne yapacağız?
Ay bilmiyorum ama saklanmamız lazım hemen. Evet, eğer buradaysa kesin bizi aramaya gelmiştir.
Saklanalım mı?
Mila'yı aramaya gelmiştir.
Nereye saklanacağız?
Bilmiyorum. Sen şuraya gir bakalım. Gir bakalım.
Ben buraya saklanayım mı?
Otur sen oraya otur. Bak ben şimdi seni nasıl saklayacağım. Bak şimdi bak bak.
Nasıl saklayacaksın?
Şunu kafana koy böyle bakayım.
Ama böyle beni fark eder.
Ay hiç güzel olmadın ya. Hiç güzel saklanamadın ya.
Beni görür böyle ya. Beni görür ya.
Çık böyle ya çık. O zaman dur bir dakika dur. Şuraya perdenin arkasına geç bakayım.
Nere? Buraya mı saklanayım? Bu perdenin arkasına mı saklanayım?
Ha buraya geç geç. Evet evet buraya geçeceksin.
E, tamam buraya.
Hadi çabuk geçmelisin.
Hadi.
Aa dur kapatayım bakayım. Şöyle bir uzaktan bakıyorum. Mila sen de geç. Ay yok burada da olmadınız ya.
Ayaklarım gözükmüyor değil mi? Ayaklarım gözüküyor mu?
Bakayım bakayım. Ay gözüküyor gözüküyor. Çok çirkin oldum. Burada kesin belli olursunuz burada.
Oo olmaz, burası da olmaz o zaman. Ne yapacağız?
Ee, nereye geçsin? Şu koltuğun arkası iyi, aynen orası orası çok iyi.
Buraya geçeyim mi?
Aynen şöyle çektim. Ay çok çok, çok ağırmış bu da. Heh, geç sen oraya.
Anne.
Sen ay dur Mila'yı da al, Mila'yı da al, Mila'yı da al yanına.
Aa burası olur tamam. Mila gelmesin gelmesin.
Ya gelsin.
O çağırmış zaten.
Ya gelsin yanına işte, alacak götürecek kızımı sonra kaçıracak Cartoon Rabbit ya.
Ya.
Olur mu öyle? Bak Nilya da geliyor yanınıza. Nilya sen de gir anneciğim oraya, sen de saklan. Ay dur dur dur. Şuradan hemen şöyle bir yastık koyayım üstünüze. Tamam ay dur şu balonları da atayım üstünüze. O zaman belli olmazsınız. Buradan falan hep gözüküyorsunuz ya. Şunları falan hep atayım böyle üstünüze. Heh, attım tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hakan sen mi gidip baksan acaba ya?
Ya ben bakamam.
Şöyle koridordan bir gidip baksan mı?
Sen git bak. Sen git bak, gizlice bak hadi. Git.
Ben mi gidip bakayım?
Git gizli gizli bak hadi.
Mila Mila senle birlikte bakalım mı? Ya bakmayalım mı? İyi tamam o zaman.
Hadi gizli gizli bak gel sen.
Ay dur ben şimdi gizli gizli gideyim bakayım şuradan koridordan. Ay hemen ya, ya benim böyle önüme pat diye atlar beni kaçırırsa.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, sen git.
Tamam beni kaçırırsa arayın tamam mı? Ben gidiyorum şimdi gizli gizli bakacağım şimdi buradan.
Tamam olur, bay bay.
Siz saklanın o zaman tamam mı? Mila sen de mi geliyorsun? Dur gizli gizli bakalım anneciğim şuradan. Hakan Hakan Mila Mila.
Geliyor mu?
Gel ne yapıyorsun? Ay kaçın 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 kaçın. Ay ne yapıyorsunuz, ödümü kopardınız ya.
Ne yapayım, korkudan patlattım balonu ben de, ne yapabilirim?
Ay ben de çok korktum biliyor musun?
Şimdi o sesi duyar daha çok gelir koşa koşa.
Ay ama buraya doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Gerçekten geliyor ya.
Ne yapacağız?
Gerçekten geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Var.
Ay Mila ben çok korkuyorum.
Anne.
Efendim?
Uzak kahraman süper gün geliyormuş.
Süper kız da mı geliyormuş? Ay bilmiyorum, süper kız gerçekten gelir mi?
Evet.
Cartoon Rabbit gerçekten geliyor ama.
Süper kız gerçekten gelecek mi ya? Ne yapacağız şimdi?
Ay ne yapacağız biliyor musun?
Ama bir şey söylemen lazım ben. Ne yapacağız ya?
Ay ne yapacağımızı bilmiyorum ki.
Ben çok korktum.
Şimdi ne yapacağız o zaman biliyor musun? Bir dakika benim aklıma çok güzel bir plan geldi.
Heh.
Şimdi gidelim ee, böyle kenardan kenardan yavaşça Mila'nın odasına girelim.
Ne geldi, çabuk söyle.
Çadırımıza saklanalım oraya.
Ah tamam, çok iyi fikir. Hadi gidelim.
Tamam mı?
Hadi gidelim.
Hadi çabuk.
Ama, ama sessizce gidelim. Sessizce, sessiz, sessiz.
Sessiz olun. Mila sessiz olmanız lazım.
Tamam tamam, hadi yürü, hızlı yürü ya. CARTOON RABBİT gelecek alacak şimdi bizi. Ne yapıyorsun ya? Hadi çabuk çabuk çabuk. Çabuk olun çabuk olun, şuradan gizlice gizlice. Ay hemen kapıyı kilitlemeliyiz. Hemen kapıyı kapatıp kilitlemeliyiz ya.
Oo tamam. Tamam bir dakika, ben buldum saklanacak yeri burası.
Bu kapı.
Tamam siz de çadıra girin.
E bu kapının kilidi nerede? Nilya sen biliyor musun bu kapının kilidi nerede anneciğim?
Siz de çadıra girin.
Şuralarda falan mıydı acaba?
Siz çadıra girin.
Şu şunun içine mi sakladık acaba? Yo burada yok. Ee, nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Şu çekmecelerin içinde falan buralarda.
Bunlar ne ya?
Ay burada bir sürü şeyler varmış. Şuralara bakalım, oyuncakların içine.
Yok burada da yok.
Şu oyuncakların arasında falan olmasın ya. Burada bir sürü pofidik oyuncak var.
Pofidik pofidik şeyler var. Şunun saçlarını bir tane.
Şu bilgisayarın şurada falan. Bilgisayarın buralarında bir yerlerinde olabilir mi acaba?
Bunu, bunu yakışıklı yaparsak belki bunu almaz.
Ya <laughs> yakışıklı değil o, güzel olabilir.
Bak bakayım. Kameraya bak bakayım.
Ben şimdi
Bakayım.
Kameraya bak bakayım.
Ay şimdi siz ne yapıyorsunuz? CARTOON RABBİT geliyor diyorum, siz saçınızı tarıyorsunuz.
Allah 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 Allah.
Böyle şey olur mu ya?
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Saklanın çabuk. Saklan. Ay arkanda da korkunç maskeler var. Bunlar daha korkunç bence. Burada ne var? Ee, Cartoon Cat var, palyanço var ve e, bunun adı neydi ya? Hello Neighbor maskesi var. Uy, çok korkunç oldu. Aa buldum buldum. İşte bu, işte bu. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Cartoon Cat maskesiyle onu korkutacağız.
Bununla korkutmayalım bunu. Bu daha korkunç sanki.
Oy bu da korkunç oldu. Ama karton CARTOON RABBİT kimden korkar biliyor musun sen?
Bir dakika. Bir dakika. Kimden korkar?
CARTOON RABBİT Cartoon Cat'ten korkar tabii ki de.
Şöyle dursam.
Aa balonlu palyanço oldun. Yok yok, bunu başka bir ka- karton karaktere. Ay çok korkunç oldu. Çabuk çıkar şunu. Çabuk çıkar, çok korkunç oldun diyorum ya. İyi korkuyorum zaten. CARTOON RABBİT geliyormuş. Mila ne yapacağız şimdi biliyor musun?
Bunu, bu olur mu bu? Bununla yapalım mı?
Aa, bunu, bunu da bir dene bakayım. Ee, yok ya, bunda da böyle gözlerim bir garip gözüküyor. Bu da olmaz.
Ha, bu olmadı o zaman.
Sen en iyisi Cartoon Cat'i tak bakayım, bir daha bakayım ona.
O zaman bunu takayım mı?
Bak tak bakalım, bir daha bakayım. Aa, evet evet bu çok güzel ama bir gözün siyah burada, burada, burada gözün yok mu ya? Allah Allah, evet varmış. Ay bunun dişlerini falan sen nasıl yaptın ya? Bu ne kadar güzel bir maske olmuş. Ama bir şey söyleyeyim mi? Tamam korkuyorum korkuyorum, o kadar çok yaklaşma bana, tamam korkuyorum.
O zaman gidelim bununla korkutalım onu.
Çıkar şimdi. Tamam şimdi nasıl yapacağız biliyor musun? Şimdi e, bir koridora doğru gidelim, tamam mı? Orada sen gizlice böyle bir anda böyle önüne pat diye çık.
Gidelim. Ah.
Onu korkut. O hemen kaçacaktır bence.
Tamam. Tamam olur o zaman.
Kaçar. Ay kaçmazsa, kaçmazsa ne yapacağız?
Tamam. Çak.
Kaçmazsa ne yapacağız biliyor musunuz?
Tamam.
Salonda buluşalım, hemen saklanalım, tamam mı?
Kaçmazsa biz kaçarız evden.
E, kaçmazsa biz kaçacağız evden artık, yapacak bir şey yok.
Evet. Evet hadi.
Nilya, Nilya sen ne yapıyorsun anneciğim? Neler buldun? Aa o parfüm yenmez öyle anneciğim. Dur şu parfümleri böyle yerine koyalım. Heh, güzel güzel, var mı burada başka ihtiyacımız olan bir şeylerimiz var mı? Burada bir şey yok. Hadi gelin bakalım. Gelin bakalım. Sen de tavşanını mı aldın? Sen de karton tavşanı mı aldın Mila? Bakayım bakayım anneciğim. Aa Mila da karton. Ay çok korkunç oldun, üstüme gelme.
Böyle iyi değil mi?
Evet çok iyi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben şurada gizlice saklanacağım. Sizi izleyeceğim. Ee, eğer sen Karton Rabbit'i kaçıramazsan hemen salona kaçarız. Şimdi ben şu tarafa doğru gidiyorum. Hemen oraya saklanacağım. Mila sen de gelmek ister misin benim yanıma?
Tamam.
Gel birlikte saklanalım çabuk.
Tamam olur.
Şuraya doğru gideyim. Ee, şuraya, şuraya saklanayım. Evet şuradan gizli kameramızı açalım. Şuradan gizli kameramızı koyalım. Buradan izleyelim sizi. Nilya çabuk sen de gel benim yanıma saklan anneciğim. Şurada dolabın arkasına saklanalım hemen.
Ay bu karton ket nereden çıktı ya? Ay ben ben Mila'yı kaçırmaya gelmiştim. Şimdi nasıl alacağım Mila'yı ya? Ay gideyim bari buradan gideyim. Ay bu ne ya, karton ket peşime takılırsa ne yapacağım şimdi? Hemen gitmeliyim. Mila Hakan, Mila Hakan! Çabuk salona gidelim.
Efendim?
Hemen Mila.
Salona mı gidelim?
Çabuk ol, çabuk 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 çabuk.
Hemen gidelim o zaman. Koş.
Çabuk koşun, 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 koşun. Çabuk ol. Nilya sen de. Çabuk anneciğim, çabuk anneciğim koş.
Koş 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 koş.
Çabuk acele etmen lazım. Çabuk anneciğim, kapıyı kapatacağım. Evet, durun bir dakika.
Ne yaptık?
Aa, kapıyı kapatın.
Ne oldu? Bu ne?
Burada ne var? Ne var burada? Bir şey yok ki Mila.
Ah, televizyon renk değiştiriyor.
Evet bir şey yok. Neyse bir dakika şimdi sakin olun.
Ah, ne oldu?
Gelin şöyle bir oturalım oturalım oturalım, plan yapalım hemen, tamam mı?
Ne oldu?
Şöyle bir oturun. Evet çok yorulduk ya, hepimiz soluk soluğa kaldık.
Evet.
CARTOON Rabbit gitti.
Gitti mi? Evet, çak.
Evet çak çak çak, Cartoon Rabbit gitti.
Biz bunu başardık.
Mila sen de çak çak anneciğim.
Evet.
Aa sen üzülmüş gibisin Mila.
Evet, çak Mila. Tabii üzülür. Neden üzüldü? Tahmin et.
Neden üzüldü ya?
Çünkü arkadaşı yok diye çağırdı zaten. Arkadaş edinecekti. Biz de onu kovalayınca üzüldü.
He. Ama Mila biliyor musun, Cartoon Rabbit evimize gelirse seni alır kaçırır anneciğim. Sakın öyle bir daha Cartoon Rabbit'i falan arama, tamam mı?
Sonra kulaklarım böyle olur.
Arayacak mısın? Bak gene arayacağım diyor. Ne yapacağız?
Kulakları böyle olur sonra.
Ay evet, Cartoon Rabbit'in kulakları öyle.
Evet.
Gelin tamam.
Korkutucu.
Gelin lan.
Aa gene, gene arıyor, birilerini arıyor.
Nereye gidiyorsun Mila? Ya birilerini arıyor ya.
Ne yapacağız şimdi Hakan?
Ne yapacağız ya valla.
Ay bilmiyorum ya. Ay bu kıza bir daha telefon vermeyelim. Bak gizli gizli birilerini arıyor ya.
Vermeyelim. Evet haklısın.
Nilya sen ne yapıyorsun anneciğim? Senin elinde neler var? Sen sakın kimseyi arama, tamam mı? Gizli gizli.
Anne.
Anlaştık mı Nilya?
Anne ben de bir tane.
<gasps> Mila arama demedim mi ben sana? Bak gene, bak
Adam.
Ya yine arıyor Cartoon Rabbit'i işte ya.
gene arayacağım diyor ya.
Of ya.
Ah.
Bak gidiyor. Ya nereye gidiyor bilmiyorum ki bu.
Aa herkes aradı vallahi.
Nereye gidiyor?
Herkes aradı. Ne yapacağız şimdi?
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Ay nereye gidiyor bir bakalım.
Nereye gidiyor?
Aa zıplıyor.
Ah, ah.
Aa gene Cartoon Rabbit'in şeyini bulmuş ya.
Karton ket.
Ya Mila sen ne yapıyorsun bu Cartoon Rabbit'in oyuncağıyla? Çabuk onu geri ver. Onu sana Cartoon Rabbit verdi değil mi anneciğim? Anneciğim bak bir şey soruyorum.
Anne.
Ay ben de karton karton keti çağıracağım şimdi vallahi bak.
Hua!
Bak ha, karton ket geldi işte. Mila çabuk onu Cartoon Rabbit'e geri ver, yoksa gene gelir evimize.
Hayır.
Ay bu da çok kötü bir kedi oldu. Kötü kedi, hayır hayır böyle yapma. Mila çabuk onu karton ket Cartoon Rabbit'e geri vermemiz lazım anneciğim. Sen onu bana ver.
Ver. Ver hadi.
Sen onu bana ver Mila. Çabuk onu bana ver.
Hop aldım.
Yakaladı mı? Çabuk koş koş.
Kaçıyorum.
Koş onu geri götürmemiz lazım.
<laughs> Geliyor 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 geliyor.
Mila Hakan, Mila Hakan.
Efendim efendim.
Ay evden garip garip sesler geliyor.
Ne oldu?
Ay bak kim arıyor bu kız gene ya?
Ne oldu? Ne sesi geldi? Sen onu söyle.
Birilerini arıyor galiba. Bilmiyorum.
Kanton
Aa, Banban'ı aramış.
Banban mı bakayım? Mila sen gene kimleri aradın ya? Ay, evden garip garip sesler geliyor. Böyle tıkır tıkır mı yapıyor? Tok tok mu yapıyor? Bak.
Ban ban aramış.
Bak duyuyor musun?
Ah, sese bak.
Evet, aynı böyle sesler geliyor işte. Bacağına ne oldu senin Mila? Bacağına ne oldu anneciğim? Banban mı yaptı yoksa? Kaçalım mı?
Kaçalım mı?
Bilmiyorum, saklanalım hemen. Belki evde yok bunlar der, belki gider.
Saklanalım mı?
Bana kirmeli kedi kırmış beni.
Çizmeli kedi mi yaptı onu da Mila? Neler oluyor böyle sana ya? Ay! Nereden geldi bu ses? Mila, duvarda ay bir şeyler var. Mila nereye gittin? Mila neredesin anneciğim? Nereye gittin annem sen? Gel çabuk. Sen nerelere saklandın?
Anne ben gidemiyorum.
Baban nereye saklandı? Baban nereye gitti? Mila Bambam buralarda olabilir.
Ben galiba gidemeyeceğim.
Ben bir gizlice bakayım Mila Bam.
Ben, ben gidemeyeceğim.
Gidemeyecek misin? Anneciğim seni nasıl alacağım? Bak gidemeyeceğim diyor, nasıl koşuyor? Durun bir dakika, ben şimdi gizlice gidip bakacağım koridora, bir yerden tıkır tıkır sesler geliyor ya. Mila çabuk bu odaya girmemiz lazım. Kapı açılmıyor ya, kapı açılmıyor. Bam bu tarafa doğru geliyor. Çabuk çabuk içeri girin, açıldı kapı. Çabuk yürü sen de Nilya, çabuk gel içeri. Mila çabuk çadıra
Anne. Anne bak.
Ya siz mi geldiniz ya?
saklanmamız lazım. Biz geldik, çabuk kapat kapıyı.
Ben sizi Banban zannettim. Kapıyı tuttum ya.
Çabuk kapat kapıyı.
Siz miydiniz o?
Evet Bamban geliyor.
Bak arkamda bir şey.
Buraya doğru geliyor.
Arkamda bir şey var.
Aa, burada ne var?
Aa, bunlar ne?
Mila maskeler varmış burada da.
Maskeler var.
Arkamda bir şey var.
Aa, buldum buldum.
Babam.
Aklıma bir fikir geldi şimdi. Bu maskelerden bir tanesini seçeceksin, giyeceksin, tamam mı?
Ne geldi? Çabuk söyle.
Banban'ı korkutup kaçıracağız bu evden.
Ah olur tamam. Mila maske seçelim mi?
Tamam mı?
Hadi o piti piti yap da hangi maskeyi alalım?
Mila hangi maskeyi alacağız? Ee, palyaço mu, Hello Neighbor mı, Cartoon Cat mi?
Hadi o piti piti yap.
O piti piti, karate piti,
Çabuk o pit.
Hangisi?
seyahati kati, binnati. Sen bana karşı binnati.
Hangisi çıktı? Hangisi çıktı? Hangisi Mila? Hangisi?
Eee düşüneyim.
Evet çabuk. Söyle hadi hangisi anneciğim? Hangisi?
Bunu.
Bu, bu palyaço mu? E, Hello Neighbor mı, Cartoon Cat mi?
Bu mu?
Evet, evet.
Hello Neighbor'ı seçti. Evet evet onu tak.
Oo, çok iyi bir rakip.
Nasıl korkutacaksın bakalım. Ben de şuradan kapıdan gizli gizli izleyeceğim.
Ha diye korkutacağım.
Hii, çok korkunç oluyorsun. Çabuk git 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 de korkut. Ay bak burada dondurmacı Rotta varmış. Acaba onu mu giyseydin ya? Neyse tamam.
Yok onu bunu.
Tamam bu bu sefer bunu giyelim de korkutalım. Dur ben şuradan gizli gizli bakacağım size. Kart şey ne o bam bam bu tarafta, tamam mı? Sen o tarafa doğru git. Hakan korkuyor korkuyor. Evet devam et, sen üstüne doğru git. Evet üstüne doğru git. Ay.
Anne bana bir şey olmuyor.
Gitti gitti. Yok oldu gitti. Mila sana ne oldu anneciğim? Ay Mila gene bayılacak galiba. Hakan çabuk çıkar maskeni ya, çabuk çıkar.